Kuza bak sen, Kuzey. Bir de gelmiş kendini affettirmek için bana serenat yapıyor. Ula ben seni affeder miyim? Sen benim kardeşime yumruk attın. Kendini parçalasan da affetmeyeceğim seni. Uy. Uy Allah'ım.
Ee, ne diyorsunuz? Bence tam zamanı.
Aynen Sista. Hazır içeri girmemişken bitirelim bu işi.
Yıldız abla çok kızacak. Ama Kuzey Yıldız aşkı için kendimi bile feda ederim.
İyi tamam.
Mine! Bak bana yalan söyleme. Benim kolyem senin cebinden çıktı. Hırsızsın işte.
Gökçe, senin elinin benim cebimde ne işi vardı?
Allah Allah.
Kızlar, kızlar kurban olayım ne yapıyorsunuz? Ha yine kavga mı ediyorsunuz siz?
Kızlar yapmayın lütfen, lütfen yapmayın.
Kurban olayım ne yapıyorsunuz siz, kavga mı ediyorsunuz? Etmeyin. Aa, etmeyin, müşteriler duyacak, rezil olacağız.
Duyarlarsa duysunlar. Duysunlar ki saklasınlar eşyalarını bu hırsız budur tavuktan.
Ne? Kız sus. Ne? Bodur tavuk mu? Sen bana bodur tavuk mu dedin? Gökçe bana her şeyi söyle ama bodur tavuk deme.
Yok kızım ha deme, demedi. Yok yok kurban olayım ha olmaz. Aksesuarlarım olmaz. Kurban olayım ha yapma.
Olmaz mı bu?
Olmaz.
Tamam.
Kızım o da olmaz. Ay! Uy ne ettin Mine? Ay şakayı kim gitti? Uy Allah'ım. Uy.
Ne demişler? Sana çiçek atana sen de çiçek at.
Oh, kızım etme. Etme yavrum. Etme. Uy etmeyin. Başka şakayı kim yok idi. Gitti. Ne ettiniz kızım ya? Uy Allah aşkına. Mine?
Niye?
Uy Mine?
Mine? Mine kardeşim iyi misin? Mine?
Kız ne oluyor?
Mine? Mine kardeşim. Mine.
Ah, ay kardeşim epilepsi krizi geçiriyor Yıldız abla.
Allah'ım Mine'nin epilepsisi mi vardı?
Varmış işte. Görmüyor musun? Varmış kız çok kötü, yardım et artık bir şey yap.
Kaldırın haydi tutun kardeşinizi. Korkma yavrum iyi olacaksın korkma.
Benim yüzümden, hepsi benim yüzümden oldu.
Yapma yapma kızım kendini harap etme tamam haydi. Haydi kurban olayım kaldırın.
Kalk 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 kalk. Ah. Ah Mine.
Ay kardeşim.
Mine. Ah. Benim yüzümden bütün suç benim.
Ay, çabuk olun.
Ay. Ay. Dar ağacında sallandırın beni. Mine.
Çabuk Çabuk. Ay Mine, Mine.
Ay, benim.
Oy. Çabuk çabuk arabaya. Allah'ım.
Ay.
Çabuk koy.
Ay kardeşim epilepsi olmuş ay.
Feride çabuk şoför koltuğuna geç. Dur Mine yavrum. Tamam dur geçecek kızım tamam annem. Tamam yavrum gideceğiz hastaneye tamam dur.
Merhaba Mavişim.
Kuzey?
Hatırlat da seni bir ara e, ajansa yazdırayım.
Ne? Oyun muydu abi bütün bunlar?
Güle güle Yıldız anne iş.
Kız, kız nereye? Mine?
Hadi.
Nasıl plan ama ben kurdum. On numara plan. Her aşamasını düşündüm, kafamda değerlendirdim, kabul ettim.
Tabii ki elbet sen kuracaksın bu planları. Niye? Çünkü Kuzey Efendi'den sorulur. Çünkü senden âlâ hilebaz, düzenbaz var mı acaba? Tabii ki iyi bir plan olacak. İn ulan arabamdan aşağı in.
Ha inemem Mavişim, planlarım arasında inmek yok.
Ha, bu var mıydı peki planların arasında?
Vardı, yalnız e, sağ patinle vurmanı bekliyordum. Sol patinle durumdan dolayı öyle vurdum.
Seninle uğraşamayacağım Kuzey Efendi. Seninle uğraşamayacağım. Ben iniyorum. Ulan niye kilitledin? Açsana kapıyı.
Sevgili Kuzey Yıldızı Turizm'in sevgili kraliçesi ve saygıdeğer prensi. Rahatlayın ve arkanıza yaslanın.
Kuzey bak kapıyı aç şimdi. Bak benim cinlerim tepeme çıktı. Aç şu kapıyı.
Yolculuğumuz başlıyor. Kaçırıyorum seni zalımın kızı. Kaçırıyorum.
Ne?
Kaçıracağım.